Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber internette çok popüler olan CapCut programını inceleyeceğiz. Bildiğiniz gibi son zamanlarda çok fazla video editörlüğüne soyunan insanlar oldu. Bunları da kolaylaştıran en pratik program zaten CapCut. Hemen hemen herkesin telefonlarında mevcut. Ama geçtiğimiz aylarda CapCut aynı zamanda da bilgisayarlar için özel bir sistem geliştirerek telefonda kullandığınız birebir programın aynısını internet arayıcınızdan da açma imkanı sunuyordu. Herhangi bir P C üzerinden ulaşıp videonuzu yükledikten sonra hemen hemen aynı efektleri ve özellikleri size sunarak kolay bir şekilde bilgisayarınızda da montaj yapma imkanı sunuyordu. Ama CapCut kendini daha da geliştirerek bilgisayarlar için kendine özel bir program geliştirdi. CapCut büyük bir devrim yaparak aynı zamanda Windows ve Mac'ler için de geliştirdiği program sayesinde uygulamayı indirerek daha basit bir şekilde kullanıma sundu. Bu aynı zamanda Adobe ürünleri için bile rakip olabileceğini gösteriyor. Hem pratik kullanımı hem de basit ve Türkçe arayüze sahip olması yüzde yüz ücretsiz bir şekilde tüm efektleri, tüm özellikleri kullanma imkanı sunuyor. Bu özellikler birçok eğitim almamış sıradan insanların bile kullanabileceği ve finalde çok mükemmel sonuçlar elde edebileceği çok basit bir program. Biz bilgisayarda nasıl kurulur, nereden indirebiliriz, nasıl kurulum yapabiliriz ve üyelik açtıktan sonra yüzde yüz bir şekilde bu programı sizler için giriş aşamasında küçük bir ders niteliğinde kullanımını anlatacağız. Gelin birlikte başlayalım. Arkadaşlar bizim cihazımız Apple olduğu için iOS sürümünü indireceğiz. Bunun da en kolay yolu Apple Store mağazasından indirmek. Tamamen ücretsiz olduğunu söylemiştim. Sol tarafta Apple Store'u açtıktan sonra arama bölümüne CapCut yazmamız yeterli. Arkadaşlar biz daha önce bu programı indirdiğimiz için indir sekmesi değil de direkt aç butonu geldi. Biz bunu otomatik indirdikten sonra basit bir aplikasyon kurulumu sayesinde direkt yükleyebilirsiniz. Hiçbir sorun olmaz. iOS sürümüyle yüzde yüz başarılı çalışıyor. Buradan da aç diyebilirsiniz. Daha önce kurduğunuz programı sol tarafta taratarak da açabilirsiniz. Programımızı açtıktan sonra bizi böyle bir ekran karşılıyor. Buradan Start Creating demeniz yeterli. Programımız bu şekilde tam ekran açılıyor. Zaten bilgisayarda açmamızın en büyük avantajlarından bir tanesi uygulayacağımız detaylı, milimetrik ve efektleri daha detaylı görmek, videoya daha hakim olmak, daha profesyonel sonuçlar çıkartmak için. Hemen sol taraftaki import kısmına basıyoruz. Bizim daha önce kanalımız için çektiğimiz ham videolarımız buralarda mevcut. İstediğimizi seçip Open dememiz yeterli. Dilerseniz buraya birden fazla video, resim ya da P N G dosyasını ekleyebilirsiniz. Eklemek istediğiniz herhangi bir videoyu ya da resmi buradan tutup timeline çizgisine sürüklemeniz yeterli olacaktır. Videomuz timeline çizgisine oturduktan sonra zaten sağ tarafta video, audio, speed, animation, adjustment dediğimiz renk özelliklerini ayarlayabileceğimiz birçok detaylı sekme mevcut. İlk önce video detaylarından bahsedecek olursak position ve size alanından buradan videomuzun yakınlığını, uzaklığını, kesmek istediğiniz yerleri Ya da derecesini değiştirmek isterseniz buradan tüm müdahaleleri yapabilirsiniz. Opacity değerleri tamamen sizin yaratıcılığınıza kalmış. Birleştirmek istediğiniz tüm videoları buradan deneyerek profesyonel sonuçlar elde edebilirsiniz. Audio kısmından bahsedecek olursak zaten telefonda da kullanmış olduğumuz özellikler birebir burada ama farklı bir pencerelerde açıldığı için buradan desibelini, volümün yüksekliğini, sesiniz kısık geliyorsa arttırabileceğiniz ve sonlara doğru fade değerini buradan timeline'dan seçerek giriş ve çıkış yükselme değerlerini ayarlayabilirsiniz. Speed hız seçeneğine geldiğiniz zaman videonuzun kaç x'te oynatılacağı, hızlı ya da slow motion gibi değerlerini buradan verebilirsiniz. Videonuzun oynatma aralığını buradan seçtiğiniz zaman uzadığını ve kısaldığını sol taraftaki timeline'dan ayarlayıp görebilirsiniz. Animation kısmından bahsedecek olursak arkadaşlar buradan iki tane videonun arasına nasıl geçiş yapacağınızı ya da girişin, intronun, outro'nun detaylarını buradan verebilirsiniz. Tüm efektleri tek tek deneyip indirebilirsiniz. Tüm bu hizmetler zaten yüzde yüz ücretsiz, telefonda olduğu gibi. Eğer videonuzun rengiyle de oynamak istiyorsanız en sağdaki seçenekten buradan rengini profesyonel bir şekilde ayarlayabilirsiniz. Bizim kullandığımız Final Cut, davinci Resolve ya da After Effects gibi programlarda tüm bu özellikleri çok zor sekmelerden ve profesyonel olmanızı gerektiren birçok ayarlar sayesinde yapabiliyorsunuz. CapCut burada devrim yarattığını söyleyebilirim. Birçok kullanıcının çok basit bir şekilde profesyonel videolar çıkartacağından eminim. Sol üst panelimizde ise buradan ses ekleme özellikleri, geçiş efektleri ya da videonuza şarkı ekleyebileceğiniz birçok yer mevcut. Tabi bunu dışarıdan import ederek de kendi sesinizi ekleyebilirsiniz. Text bölümüne gelecek olursak sol taraftan istediğiniz tarzı seçebilir. Buradan hazır metinleri de kullanarak videonuzu şekillendirebilir, daha profesyonel hale getirebilirsiniz. Buradan artı sekmesine basmanız yeterli olacak. Timeline üzerinde istediğiniz yere ayarlayabilir. Süresini de uzatabilirsiniz. Yazıyı kişiselleştirmek isterseniz çift tıklamanız yeterli olacaktır. Sağ tarafta açılan özel bölümden istediğinizi yazabilirsiniz. İstediğiniz gibi kişiselleştirebilir, rengini ayarlayabilir, efektlerini değiştirebilirsiniz. Bu kadar profesyonel ve detaylı ayar telefonlarda olmadığı için bilgisayarda kullanmak, edit yapmak çok daha keyifli olacak. Yine sol üst tarafta sticker bölümünden videolarınıza hazır kalıplar ekleyebilirsiniz. Efekt bölümü yine tamamen yüzde yüz ücretsiz olup daha profesyonel, daha gelişmiş, daha kontrollü, daha profesyonel işler çıkartmanız için gerçekten başarılı. Biz sizin için birkaç tane efekti deneyelim. Üzerine basmanız yeterli. Sağ tarafta ön izlemeyi kendisi otomatik ayarlayacaktır. Buradan dilediğiniz efekti seçip sağ taraftaki ön izlemeden anlık görebilir. Dilediğinizi seçip artıya basmanız yeterli olacaktır. Telefonda yapacağımız videolara oranla beraber bilgisayarda yapacağımız en profesyonel geçiş efektlerini buradan verebilirsiniz. Geçiş efektleri bölümüne geldiğimiz zaman birden fazla videonun arasında daha yumuşak, daha profesyonel geçişler elde etmenize yarayacak çok fazla özellik var. Telefonda bulmakta zorlanacağınız tüm ayarlar burada büyük ekranda çok daha kolay erişim sağlıyor. Sizlerle beraber bir tane video geçişini deneyelim. Timeline'ın üzerindeki videomuzu kırpmak istediğimiz yere gelip C M'de B yaptıktan sonra videomuz iki parçaya geliyor. İstemediğimiz bölümü sildikten sonra medya kısmından import'a basarak ikinci videomuzu atıyoruz. İkinci videoyu tekrardan timeline çizgisine alıyoruz. Hoşunuza giden efekti seçtikten sonra Add to Track demeniz yeterli. Şöyle beraber izleyelim videomuzu. Otomatik oluşturduğumuz yazı karakteri ve otomatik geçiş efektiyle beraber çok güzel sonuçlar aldığımızı söyleyebiliriz. İleri düzeyde eğitimler için bizi takip etmeyi unutmayın. CapCut derslerini sizlerle beraber daha derine, daha detaylı bir şekilde neler yapabileceğinizi sizlere kanalımızda göstereceğiz. Filtre bölümüne geldiğimiz zaman birçok kullanıcının zaten hakim olduğu alanlardan bir tanesi otomatik renklendirme. İsterseniz sizin manuel yapacağınız ayarları kendisi hızlı bir şekilde renklendirme sağlıyor. Bu şekilde ışığı, tonu, kontrastını kendisi veriyor. Mobil sürümünde olmayan ama bilgisayar sürümünde olan devrim niteliğinde ek bir özellikten daha bahsetmek istiyorum. Çekmiş olduğunuz videoyu seçtikten sonra video bölümünde biraz aşağı indiğiniz zaman Beauty bölümünü göreceksiniz arkadaşlar. Buradan skin, cilt ya da face, suratınızı istediğiniz gibi buradan ayarlayabilirsiniz. Gözünüzü büyütüp küçültebilir, daha ince, daha geniş ayarlar verebilirsiniz ve dişinizi beyazlatmaya yarayacak otomatik seçenekler var. Çok profesyonel çalışıyor. Bu özellikleri zaten profesyonel olarak After Effects'te de yapabiliyoruz. Ama After Effects için gerçekten çok ciddi bir eğitim ve ciddi bir tecrübe gerektiriyor. CapCut sayesinde tüm bu ayarları çok basit bir şekilde uygulayabilirsiniz. Beauty'yi ayarladıktan sonra vücudunuzun oranlarını ayarlamak için body kısmını aktif ettikten sonra buradan istediğiniz gibi kendinizi genişletebilir ve daraltabilirsiniz. Bu tamamen sizin kendinizi ne derece estetik bulduğunuzda değişebilir. Kullanmış olduğumuz programda daha hızlı sonuçlar elde edebilmek için klavyedeki kısa yolların neler olduğunu merak ediyorsanız sağ üst taraftaki export butonunun yanındaki kısa kodlar yazan sekmeden buradan bilgisayarınızdaki klavyede hızlı ulaşabileceğiniz kestirme ve kısa yolları bulabilirsiniz. Bu sayede daha hızlı sonuçlar da alabilirsiniz. Daha profesyonel kullanımlar sağlayabilirsiniz. Arkadaşlar projeniz bittiği zaman nasıl kaydedeceğinizi kısaca bahsetmek istiyorum. Sağ üst taraftaki export butonuna bastığınız zaman yine telefonda olduğu gibi hangi kalitede kaydedeceğinizi, dosyanızı nereye kaydetmek istediğinizi seçebilir. Buradan kayıt kalitesini ve uzantı formatını Frame'ini ayarlayabilirsiniz. Projenize isim vermek istiyorsanız zaten buradan Title of Work, çalışmanın adını yazıp dosya yolunu gösterdikten sonra kaliteyi seçmeniz yeterli. Export'a bastıktan sonra otomatik kayıt gerçekleşecektir. Yine telefonda olduğu gibi ekranı açık bırakmanıza gerek yok. Export işlemi yapılırken siz ekstradan başka bir tarayıcıdan ya da başka bir uygulamadan işleminizi devam edebilirsiniz. Kısa ve bilgilendirici anlatacağımız bilgiler bu yöndeydi. Sizin yorumlarınızı da merak ediyorum. Merak ettiğiniz, öğrenmek istediğiniz şeyleri altta yorum olarak yazabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere.